Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizler bir oyun oynayacağız. Evet, oyunumuz başlıyor. Bu bir yarış. Başla. Hadi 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 hızlı.
Ben varım.
Aa, Hamza mı hızlı? Kim yenecek? Sen mi yeneceksin? Evet. Kim yenecek acaba? Merak ediyorum. Hadi hızlı. Kim yenecek?
Hop.
Evet evet, hızlan hızlan hızlan.
Ben mi?
Yo, sen hızlısın. Halil hızlanması lazım. Halil hızlan. Halil bitirecek.
Hamza.
Hamza bitmedi daha. <laughs> Hadi bitir bakalım.
Hamza bitir. Hamza hadi hızlan. Hızlan Hamza. Hamza hızlan.
Evet evet evet. Evet.
Ben kazandım.
Daha bitmedi.
Hamza bitiyor. Ve
Kazanan Alkış.
Hamza.